Peki dostlar merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Bugün iki Eylül iki bin beş Salı günü güzel bir gün diliyorum. Umarım ben Şükrü Özgür. Bugün P Y R fonunu konuşacağız. Bir ayın şampiyonu yüzde yetmiş altı ile efsane T L Y fonunda sollayan bir fon olarak bugün fırsatlar, riskler neler masaya yatıracağız. Tabii bunun dışında finansal özgürlük haber yorumlarımız da olacak. Borsada düşüş yüzde beşe yaklaştı. Onu konuşacağız. Citigroup Türkiye'de hafif resesyon bekliyor. Onu konuşacağız. Forbes dünyanın en zenginlerini açıkladı. İçinde Türkler var. Onu konuşacağız. Konkordato sekiz ayda iki bin yirmi dördü solladı. Onu konuşacağız. The Economist küresel, e, savunma sanayinde Türkiye ve Güney Kore'nin öne çıktığını söyledi. Onu konuşacağız. Gelişmekte olan ülkeler Çin yuanı ve İsviçre frangını, e, artık almaya başladı. Onu konuşacağız. Bizim dostlar, e, durum ne olursa olsun, yer, yerel ve küresel, e, şartlar ne olursa olsun bizim buradaki amacımız biliyorsunuz, e, negatifi alıp uzaya göndermek, pozitifi vermek, her durumda, e, pozitif yanları ortaya çıkarmak ve her duruma göre kendimizi, e, ve, e, sevdiklerimizi nasıl güvence altına alırız, enflasyon canavarını nasıl yeneriz, onunla ilgili kişisel pozisyonumuzu nasıl ayarlarız, onu konuşuyoruz. Evet, hazırsanız başlayalım. P Y R fonu, Pardus Portföy yirminci hisse senedi serbest fon. Biliyorsunuz serbest fonlar için ne gerekiyordu? E, nitelikli yatırımcı olmak gerekiyordu. Yani bir milyon lira, bir milyon lira varlığımız olduğunu beyan etmemiz gerekiyordu. P Y R fonu aylık yüzde yetmiş sekiz getiri, e, bir hem bir mucize hem riskler var. Onları konuşacağız. E, V I O P ile, e, vadeli işlemlerde, e, rekor getiri ama tehlike tabii pozitif yönde de olabilir, negatif yönde de olabilir. E, vadeli işlemleri, e, yoğun kullanan bir fon, aktif yönetilen bir fon. E, kazançlı tra-, stratejilerle büyük kazançlar sağladı şimdiye kadar ama büyük kayıplar da olabilir. Siyasi risk, borsa çalkantısı ve bugünkü gibi, e, siyah kuğu çıkması durumunda bu fon nereye gider? E, onu konuşacağız. P Y R ile enflasyonun üstüne getiri sağlanır mı? Yoksa enflasyonun altında zarar mı ederiz? Onu konuşacağız. Şimdi, e, bir fon düşünün, sadece bir ayda paranızı neredeyse, e, ikiye yakın, yani yüzde yetmiş sekiz ikiye yakın bir katlama yapıyor. Ama aynı mekanizma yanlış işlerse tersi de olabilirsiniz. Kazancınız bir gecede, e, eriyebilir. E, P Y R fonu gerçekten geleceğin yıldızı mı e, yoksa aşırı riskli bir tuzak mı? Si-, siyah, e, siyah kuğu, her an bir siyah kuğu çıkabilir bugün olduğu gibi böyle bir ortamda bu fon yatırımcıya fırsat mı yoksa risk mi sunuyor? Bu videomuzda hem bu getirinin sırrını hem de perde arkasında riskleri aralamaya çalışacağız dostlar. Peki e, SWOT analiziyle başlayalım. E, güçlü yönler neler? Biliyorsunuz SWOT analizi İngilizce kelimenin baş harflerinden oluşuyor. Kuvvetli yönler, zayıf yönler, güçlü yönler, zayıf yönler, fırsatlar ve tehditleri analiz ediyoruz. Güçlü yönlerine fonumuzun bir kere e, kaldıraçlı işlemleri yaptığı için yüksek getiri potansiyeli var. Tabii yüksek götürü potansiyeli de olduğunu söyleyebiliriz. Profesyonel yönetim var. VIOP ile çift yönlü, hem yukarı yönde hem aşağı yönde. Yani çıkarken de borsa e, para kazanabilir. Borsa inerken de para kazanabilir. Böyle bir e, stratejisi var fonumuzun. Likit büyük hisselerde yoğunlaşıyor. Petkim, Doğan Holding ve Eczacı İlaç gibi. Peki zayıf yönleri neler? Aşırı volatilite, bir ayda yüzde yetmiş sekiz kazanç demek başka bir ay yüzde kırkta kayıp olabilir. Bunu bilerek almak lazım. Bu bir yatırım tavsiyesi değil dostlar. Eğitim, araştırma ve bilgilendirme videosu. Sakın e, eğer kan şekeriniz yükseliyorsa, <laughs> tansiyonunuz yükseliyorsa, uykularınız kaçıyorsa bu fondan, böyle riskli fonlardan uzak durun. Ama ben riski severim, risk benim <laughs> yaşam biçimimdir diyorsanız yani e, araştırın edin, kafanız yatıyorsa alabilirsiniz. Portföy birkaç hisseyi, hisseye çok bağımlı. yüzde elliden fazla portföyün üç hissede bulunuyor ve yüksek, yönetim ücreti de yüksek dostlar. Fırsatlar neler? Fonumuzun fırsatları. Açığa satış yasağının kalkması bir fırsat. Daha esnek bir strateji izleyebilir. Borsa yükseliş trendinde kaldıraçlı işlemlerle ekstra kazanç sağlayabilir. Yatırımcı ilgisinin artmasıyla da fon büyüklüğünde sıçrama olabilir. Tehditler neler? Bugünkü gibi bir siyah kuğu çıkması, siyasi belirsizlik, kayyum, seçim, ani satış dalgası bir tehdit. VİOP'ta ters pozisyonda kalabilir. Bu da büyük kayıplara yol açabilir. Küresel iştah azalabilir. Bu fondan çıkışı getirebilir. Temel analizlerine baktığımızda fonun portföyü Türkiye'nin büyük holdingleri, petrokimya ve demir çelik şirketlerinde yoğunlaşıyor. Sektörel çeşitlilik sınırlı. Petkim yüzde yirmi dört, Doğan Holding yüzde on altı, Eczacı İlaç yüzde on dört civarında. Yatırım kasa kararları kısa vadeli fiyat hareketlerine dayalı. Yani günlük hareketler yapıyor. Fon performansı BIST'in ve VİOP kontratlarının yönüne aşırı duyarlı olduğunu görüyoruz. Teknik analize baktığımızda aylık getiride sert yukarı yönlü bir kırılım var. Bu fon için volatilite fırsat demek. Ancak grafiklere bakıldığında yüksek kazançtan sonra kar realizasyonu ve düzeltme ihtimali yüksek görünüyor. Teknik olarak fonun getirisi aşırı alım bölgesinde denebilir dostlar.
Şimdi e, bunun dışında bir de e, şeye bakalım, FinTables'a bakalım. FinTables'a baktığımızda dostlar fona e, Ağustos ve Eylül ayında nakit girişi olduğunu görüyoruz. E, en büyük pozisyonlar Petkim, Doğan Holding, Eczacı İlaç, Kardemir'de Ereğli. Arttırılan pozisyonlar gene Petkim, Doğan Holding, Eczacı İlaç, Kardemir'de Ereğli, bunlar arttırılmış. Risk değeri altı dostlar. Alış valörü bir, satış valörü iki gün. Onun dışında e, tabii ki bir de F V T sitesine bakalım dostlar. Burada portföy dağılımına baktığımızda işte Petkim yirmi dört, Doğan Holding on altı, Eczacı İlaç on dört, Kardemir D sekiz, Ereğli dört yetmiş yedi, Şişe iki altmış dört, Bera bir altmış beş, Konka sıfır yetmiş iki, Martı sıfır elli beş, Kayseri Şeker sıfır yirmi dokuz, Merit Turizm Yatırım sıfır sıfır yedi gözüküyor. Özetine bir bakalım. Mesela özet olarak yönetim ücreti iki e, gözüküyor. Katılma uygun değil dostlar. Yatırımcı sayısı on bir bin dört yüz otuz yedi, bayağı yüksek bir yatırımcı sayısı var. Zirve fiyatı iki nokta bin yüz yetmiş beş, zirveye uzaklık dört virgül kırk iki, e, dip fiyat sıfır dokuz yüz yetmiş iki, zirveye uzak, uzaklık, e, dip fiyata uzaklık yüz sekiz nokta kırk, yani zirveye çok yakın gözüküyor. E, yani nihai e, zirvesine e, çok yakın gözüküyor bu fon. Haftalıkta üç kırk dokuz, aylıkta seksen üç, üç aylıkta yüz beş gözüküyor burada F V T'de. Tefas'tan biraz farklı değerler. Yeni bir fon, diğer altı aylık ve bir yıllık değerleri yok dostlar. Burada tabi risk analizleri var. E, Sharpe oranı, düzeltilmiş Sharpe, beta, alfa, e, aşağı yönlü risk diye. üç aylık, on iki aylık getirilen son üç aydır faaliyette. üç aydır da yükselen bir fon. Onun dışında dostlar bu fon hakkında söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Şimdi e, diğer haberlere geçebiliriz. Ben mesela bu fondan e, bir de şey olarak, başlangıç olarak e, az bir miktar aldım. E, ben şöyle yapıyorum. Kademeli alım yapıyorum. üç kademeli alım, kademeli satış, üç kademeli alım, üç kademede satıyorum. E, Birinci kademede çok düşük miktarda alıyorum. E, aldıktan sonra fonu takip etmeye başlıyorum. Ondan sonra bakıyorum fon eğer istediğim gibi gidiyorsa ikinci kademe e, tekrar e, takip etmeye devam ediyorum. İstediğim gibi giderse üçüncü kademeye alıyorum. Böyle kademeli alıp kademeli satış yapıyorum. Üç kademede alıp üç kademede satış yapıyorum dostlar. Sizler de bu fonu almaya karar verirseniz e, ne yapacaksınız? Araştıracaksınız. E, kimse kimsenin karına zararına ortak değil. E, kendi bilgilerinizle benim buradaki bilgilerimi birleştireceksiniz. Yorumlara bakacaksınız. Gerekirse başka videolara bakacaksınız. Neticede bu fonu alıp almamaya ve ne kadar alacağınıza karar vereceksiniz. Serbest fon olduğu için dostlar paranızın tamamını kaybetme riski de var. Serbest fonların tamamı da bunun için konuş, konuşmuyorum. Onun için e, bu bilinçte alım yapmanız son derece önemli. Şimdi gelelim diğer e, haber yorumlarımıza gelelim dostlar. Evet dostlar, günün en önemli olayı e, İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından C H P İstanbul İl Kongresi iptal edildi ve borsada yükseliş, düşüş pardon, yüzde dördü aştı. Kararın ardından Borsa İstanbul sert düştü. Bu BIST yüz endeksi yüzde dört civarında değer kaybetti. Endeks on bir bin puanın altına gerileyerek on bin sekiz yüz iki puana düştü. VİOP'ta da yüzde dördün üstünde bir düşüş var dostlar. on bin sekiz yüz otuz sekiz şu an yan gözle bakıyorum Bloomberg T V'ye. E, bu düşüşler devam da edebilir. E, edebilir. E, her zaman söylüyorum. E, diyorum ki ne diyorum? Borsada, bizim borsamızda yükselişler satış fırsatı olduğunu söylüyorum. E, bazı arkadaşlar bunu dikkate alıyor. Bazı arkadaşlar benimle dalga geçiyor. Ee, İnşallah ben haklı çıkmam dostlar. Yani yükselişler satış fırsatı olduğunu söylüyorum. Ee, İnşallah ben haklı çıkmam. Ee, İnşallah borsa toparlar, geri döner. Ee, çünkü e, güzel şeyler değil bunlar. Ee, ülkemiz için de iyi değil. Borsamız için de iyi değil. Bizler için de iyi değil. İnşallah e, tekrar borsa eski güzel günlerine geri döner, kaldığı yerden devam eder diye düşünüyorum. Sizler de bu konuda düşündüklerinizi lütfen yazın dostlar. Ee, onun dışında bir diğer haberimiz Citigroup'tan bir haber var dostlar. Türkiye'de yılın ikinci yarısında hafif resesyon bekliyor Citigroup. Citigroup ekonomistleri Türkiye ekonomisinin ikinci çeyrekte kaydettiği yüzde dört nokta sekizlik büyümenin faaliyetteki temel zayıflıkları gizlediğini belirterek yılın ikinci yarısında hafif bir resesyon öngördüklerini açıkladı. Şimdi dostlar, E, tabii ki ben bu büyüme rakamının e, mesela beyaz eşya sektöründe büyüme yok. E, hem e, beyaz eşya üreten Türkiye'nin en büyük markaları, dünya çapında markaları zarar açıklıyor. E, beyaz eşyada büyüme yok. Mobilyada büyüme yok. Tekstilde büyüme yok. Yani e, nerede büyüme var? Büyüme savunma sanayinde var. Savunma sanayi, inşaatta hafif büyüme var. Ben mesela e, özellikle emek yoğun, Türkiye'nin en büyük sorunu emek yoğun sektörlerde e, devam, ısrarla devam etmesi. İnatla elli yıldır Türkiye emek yoğun sektörlerde devam ediyor. Emek yoğun sektörleri elli yıl evvel bırakmamız lazımdı. Türkiye mesela şu an e, az sonra ona geleceğim. Savunma sanayide e, bir fırsat yakaladı. Türkiye bu savunma sanayinde yakaladığı fırsatı iyi değerlendirebilir. Yani hem ölçek ekonomisi ile bu savunma sanayi şirketlerini ve onların yan sanayilerini e, küresel ölçekte e, ihracat yapabilecek bir duruma getirebilir. Bunun için de eğer e, ticari krediler açılacaksa tekstil şirketlerine ticari kredilerin açılmaması, savunma sanayine ticari kredilerin açılmasını öngörürüm. Tekstil şirketleri e, istediğiniz kadar kredi verin. Çünkü e, artık e, emek yoğun sektörlerde e, artık Mısır'a kaydı dostlar. Bütün tekstilciler Mısır'a gidiyorlar. E, onun için tekstil sektörünün yapacağı tek şey konsolide olacak o sektör ve e, birleşmek zorundalar. E, birleşip e, ayakta kalmayı deneyecekler. Onun için e, tekstil sektörü için iyi günlerin olduğunu düşünmüyorum. Tabii beyaz eşyaya da üzülüyorum. Neden üzülüyorum? Türkiye'de beyaz eşya sektöründe dünya markaları olan iki tane şirketimiz, adını buradan söylemeyeyim, e, zor durumda olduklarını e, rakamlardan görüyorum. E, böyle dünya çapındaki şirketin e, de desteklenmesi lazım bir şekilde. Nasıl desteklenir bilmiyorum ama özellikle ihracat yapan şirketler bunlar. E, ve tabii kurun düşük olması beyaz eşya sektöründe ithalatı patlattığı için e, bu sektörler, yerli üretim yapan sektörler zor durumda diye düşünüyorum. Bu konuda sizler de düşüncenizi lütfen yazın dostlar. Onun dışında konuşacağımız konu konkordatolar sekiz ayda iki bin yirmi dördü solladı diye bir rakam var. E, bu konkordatolar tabii gene emek yoğun sektörlerde e, yoğunlaşıyor. Az evvel konuştuğumuz gibi tekstildir, mobilyadır, işte e, inşaat, kısmen inşaattır. Çünkü Türkiye'de yani e, Önüne gelen müteahhit oluyor, müteahhit oluyor. Müteahhit olmak için hiçbir kısıtlama yok. Ondan sonra e, böyle bir e, e, dezenflasyonist politika izlendiğinde ne yapıyor? İnşaatı tamamlayamadığı için iflas ettim diyor. Konkordato yaptım diyor. Gidin istediğiniz yere şikayet edin diyor. Ya da parayı alıp gidiyor. Dostlar, burada benim de görüşüm Türkiye'nin özellikle ben mesela e, maketten ev asla almam. E, kat mülkiyeti evi olan asla almam. Ama eğer bana şey verirse, konut tamamlama sigortası verirse müteahhit, maketten de alırım o zaman. E, ve Türkiye'nin konut sektöründeki çıkışının da her zaman söylediğim gibi bir artı bir ve bir artı sıfır dairelere e, ağırlık vermesi lazım. Artık üç artı bir, dört artı bir, dubleksmiş, şuymuş, buymuş. Bunların devri geçti dostlar. E, konut edinme oranı gittikçe azalıyor. Onun için yaşlı nüfus artıyor. Onlar bir artı sıfır daireye ihtiyacı var. Kiralıkta da bir artı sıfır daire. Öğrenci sayımız fazla. Boşanan sayımız fazla. E, ve bunların hepsi bir artı bir daire arıyorlar. bir artı sıfır daire arıyorlar ve bulamıyorlar. E, kiralık da bulamıyorlar. Satılık da bulamıyorlar. Ayrıca e, kentsel dönüşüm içinde insanlar çıkacak kiralık daire bulamıyorlar. Onun için de bir artı bir daireler e, çok önemli. Yani yatırım da yapacaksanız, devlet kredi de verecekse benim önerim, nacizane önerim bir artı bir ve bir artı sıfır dairelere kredi verilmesi. Diğer hiçbir daireye konut kredisi verilmesi taraftarı değilim dostlar. E, bu konuda da görüşlerinizi lütfen e, kanalda paylaşırsanız mutlu olurum. Evet, The Economist dergisi küresel savunma yarışında Türkiye ve Güney Kore yükseliyor diye bir haberi var. E, bu da e, az evvel söylediğim gibi Avrupa'nın e, Rusya korkusu nedeniyle e, bütün dünyada işte Hindistan, Pakistan'dan tutun Orta Doğu'daki gerilimler, e, Avrupa ülkelerinin Ukrayna Savaşı bittiği takdirde Rusya'nın özellikle Baltık ülkelerinin sıra kendine geleceğine dair inanışları e, ve burada e, Türkiye ve Güney Kore savunma teknolojisinde büyük ilerleme kaydetti. Bizim de bu konuda e, bu fırsatı değerlendirerek Türkiye'nin hem ihracatını arttırması hem de e, emek yoğun e, sektörlerden teknoloji yoğun, katma değeri yüksek sektörlere, yani savunma sanayi sektörlerine geçmesinin e, çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Burada bir başka haberimizde Fed'in yüksek faizle dolardan kaçış başladı. Gelişmekte olan ülkeler Çin yuanı ve İsviçre frangına yükleniyor, yöneliyor diye bir haber var. Çin yuanı, Çin yuanı altına endeksledi. Onun için Çin yuanı artık gözde olmaya başladı. Trump kendisine dost düşman herkesi birleştirmeyi başardı. Bu konuda da Nobel Barış Ödülü alabilir yani. <laughs> Gerçekten ben Amerika'nın işinin zor olduğunu görüyorum. Eğer bu gümrük vergilerini de yüksek mahkeme iptal ederse o zaman çarşı iyice karışacak. Hem Amerika'nın doların rezerv para olma birimi sorgulanmaya başlanacak. İşte alınan gümrük vergileri şirketlere iade edilecek. Bu tabii e, Fed'in e, Fed gümrük vergileri nedeniyle faiz indirmiyordu. Bu engel de ortadan kalkacağı için Fed faiz indirecek, para bollaşacak. Para bollaşınca da altın, gümüş ve borsalar yukarı gidecek diye düşünüyorum. Ama bu arada e, doların Amerikan, bütün dünya e, Amerikan tahvillerini satacaklar. E, altına ya da Çin yuanı ve İsviçre frangına yönelecekler. Şimdi e, BRICS ülkeleri e, şey düşünüyormuş, ortak bir tahvil çıkarmayı düşünüyormuş. E, bu tahvilde altına endekslerlerse e, iş iyice sarpa sarar diye düşünüyorum dostlar. E, önümüzdeki Eylül ayı gerçekten hareketli bir ay olacak diye düşünüyorum. Evet, e, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. E, bugün hareketli bir gün geçiyoruz. Önümüzdeki yarın öbür gün, e, yani on dört Eylül'de zannediyorum, e, e, mutlak butlandı galiba davası. E, o zamana kadar da, o dava sonucu gelene kadar da bu hareketli günler devam edecek diye düşünüyorum. E, paralara sahip çıkalım arkadaşlar. Yani mevcut şartları değiştiremeyiz. Sadece pozisyonumuzu değiştiririz. Onun için bol bol yorumlarda herkes kendi görüşünü bu konuda açıklasın. Ben de bu bugünden itibaren bu konularda daha derin analizler yapmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Sağlığımıza iyi bakalım. Para tekrar kazanılır ama sağlık giderse geri gelmez dostlar. Kendi kalbimizi kırmayalım. Arkadaki yazıyı da unutmayalım. Bugünün tekrarı yok. Gülümse. Görüşmek üzere.